Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın.
Nerede sen Günaydın.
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 <laughs> Neredeyiz? Limon bahçesindeyiz. Limon topluyoruz. İsmet abim ve ailesiyle birlikte. Sabah çok çiğ yağmış. Şu an soğuk da hava değil mi ablacığım?
Evet evet, ateşin başındayız.
<laughs> Vallahi hemen harlattın. Odunları da attın. <laughs>
Aynen. Biz çayımız da pişiyor.
Çayımızı demliyoruz.
Ablam da diyor ateş yansın ısınalım değil mi?
Evet evet.
İşimizin acelesi yok.
<laughs>
<laughs> Evet, semaverimiz de arkada. Gökhan ilgileniyor onunla. Gökhan, selam vermek ister misin? <laughs>
Yapalım altına.
Doğramız odun topladı geldi.
Evet, Dolunaycığım da aynen. <laughs> Ateş için biterse semaver için bitmesin değil mi gülüm?
Evet. <laughs> Mutluyum.
Nasıl, mutlu musun? Çay olduğu için. <laughs>
Mutluyum vallahi.
Dolunay çayla çalıştığı için <laughs> keyfi gayet yerinde.
Çay biter mi? Gökhan dün bu odunları bulamamış.
Konuşsanız kızım, o çocuk video çekiyor.
Evet.
<laughs>
Anlatın. Sağ baştan. <laughs>
İşimiz çok güzel. Arkadaşlarımızdan hepsinden memnunuz.
Biz de sizden memnunuz abi.
Bu bahçemiz bitiyor bugün. Yeniden başka bahçeye gireceğiz.
Yarın neresi var? Ne toplayacağız?
Yarın güzel yurt, limon, portakal.
İşimize devam.
Limon, portakal. Portakalla başlıyoruz.
Evet, evet.
Tamam, çok güzel. Burada bu arada limon topluyoruz dostlar.
İşimizi itinayla yapıyoruz.
Evet. <laughs> Severek yapıyoruz. <laughs> Güzel, eğlene eğlene. Keyifle yapıyoruz hakikaten.
Evet evet.
Biz de memnunuz. Bakalım bugün devamında neler olacak. Dolunaycım nerelere girecek? Nerelerde oturup limon toplayacak? <laughs>
Yerlerde. <laughs> Ağaçlar yerdeyse biz de yerdeyiz.
Evet. O zaman gün devamında görüşürüz yine, açarım ben. <laughs> Devam ederiz. Bu arada nasıl bir yerdeyiz onu da göstereyim dostlar. Böyle arada bir tarla var. Bizim topladığımız bahçe burası. 4 dönüm kadar. Artık sonuna geldik. Biz 3 gündür falan bu bahçeye geliyoruz. Artık bugün öğlene kadar burayı tamamlayıp bir sonraki yere bugün geçeriz muhtemelen. Şimdi ben götüreyim biraz kasa. Bir de şurada hardal otları var. Çok lezzetli dostlar. Şöyle göstereyim. İlk önce haşlanıp sonra kavrulunca böyle limonla falan 10 numara oluyor. Her gün iş bitiminden sonra topluyoruz. Onlar geçen gün böreğini de yaptı. O da güzel oldu. Yani ortamlar güzel ya. Doğa bize her şeyi veriyor sağ olsun. Peki nasıl çalışıyoruz dostlar? Songül ablam ağaç başlarını içeriden topluyor. Dilek ablam 3 ayağın biriyle dışarıdan dolaşıyor. Ben de diğer 3 ayakta diğer ters istikamete doğru dolaşıp ağacın üst kısımlarını öyle topluyoruz. Dolunaycım da orada etekleri topluyor. <laughs> Tişörte mi geçti? Oo, ağacı çıkmış Dolunay. Güneşten gözükmüyor gülüm. Böyle bir çalışma sistemimiz var. Tabi yer çamurlu olduğu için arada üç ayak sağa sola yatabiliyor. Dikkat etmek lazım. Dün böyle uçuyordum. Son anda atladım <laughs> merdivenin üstünden. Ah. O şekilde işte ağaçları toplayıp bitiriyoruz. Şurada kaç ağacımız kaldı? Yaklaşık 10-15 ağacımız falan kaldı. Dediğim gibi burayı bitirdikten sonra başka bahçeye geçeceğiz. Bakalım orada neler olacak ama öncesinde diğer İsmet abi ve Gökhan'ın yaptığı işleri de göstereceğim size. Hattan ayrılmayın dostlar. Evet, şimdi geldik seçim alanına. <laughs> Miting alanına. Ne diyorsun İsmet abim?
Seçimlerimizi yapıyoruz.
Evet. Neye göre seçiyoruz, limonlarımızı ayırıyoruz?
Birinci, ikinci derecesine göre.
Karabaş.
<laughs> Nedir o dereceler abi? Mesela gösterir misin?
Şunlarımız çıkma limon. İkinci olarak geçiyor.
Tamam.
Şu limonlarımız.
Bir de karabaş dediklerin oluyor herhalde, onları ayırıyorsun.
Evet, evet.
O baş kısmı şuradan göstereyim. Atık kasasından varsa. Heh, şöyle mesela dostlar. Baş kısmı karardıysa bunlar da
Hayır. İkinci mal.
ikinci mal oluyor. Tabii de daha değeri düşük oluyor. Bunlar daha değeri yüksek.
Evet.
Temiz mal oluyor. Sonra bunları ne yapıyorsun abi? Depoya sarartmaya mı veriyorsun?
Sarartmaya veriyoruz, sararttırıyoruz. Oradan satışa hazır.
2 gün içerisinde sararıyor, sonra satışa çıkıyor diyorsun.
Satışa hazır.
Teşekkürler abi, ağzına sağlık. Hadi bizim çayımız demlenmiş. Çay içmeye gidelim. Siz çay için, ben su içeyim.
Çayımızı içelim. Acelemiz yok.
<laughs> Bakalım Dolunaycığım ne yapıyor? Dolmadı mı daha bakırın?
Dolunay.
Bakırı doldurmaya çalışıyor. Bu arada dostlar <laughs> burada kovalara bakır deniyor. Eskiden bakır kova olduğu için muhtemelen. Bak bak. Ne yapıyorsun gülüm? <laughs>
Limon.
Eteklerinde limon taşıyorsun. Heh.
Evet.
Oh, döktü heyecandan <laughs> yerlere.
Ne yapayım? Kameralar altında bu kadar oluyor.
<laughs> Doldurdun bakırı, rahatladın mı?
Evet. Çay içmeyi hak ettim.
Evet. Hadi gidelim o zaman, çay içelim. Evet, Dolunaycığım heyecanla çay sırasını beklerken. <laughs> Bak nasıl bakıyor bak. Ağzından sular akıyor. <laughs> Utanma utanma. Evet. Bir şimdi Gökhan'ın ne yaptığını anlatmadık değil mi? Gökhan sen anlat, ne yapıyorsun bahçede, nasıl çalışıyorsun şimdi?
Ben bir şey yapmıyorum.
Kasa çekiyorum.
<laughs>
Ayak çekiyorum.
Çay yapmıyorum.
Eline sağlık.
Aynen. Gökhan bize boş getiriyor, dolu bakırları götürüyor.
Aynen.
<laughs> İsmet abi seçtikten sonra da kasaları arabaya götürüyor.
Arabaya yüklüyor.
Allah güzel, ekip halinde iyi çalışıyoruz. Hepimizin görevleri var.
O kenara girdin.
Çaylarımızı içiyor semaverden.
Yanlışlıkla bak nasıl yapmış.
Ha, her yerim.
Allah. Otla uğraşmamış.
Ayaklarımız da böyle. Evet.
Oraya kenara girdi ya.
<laughs>
Tamam, o kenara girdi hadi dolunay. Dün benim ayağım nerede yapışmış? Çorap bütün yapışık oturmuş benim.
Oturduğun yerde.
Yapışacak mı? O çok fena ya. Bir yerden şuradan atlarken yapıştı mı gidiyor.
Salmıyor ki yapıştı yere.
Bu bahçe yine iyi bir yere nar toplamaya girmiştik ya, her yerimiz. Yani şimdi sen yine bak yeşil çek falan.
<laughs> Yeşil ki.
Öyle biz de topladık.
Kayıntı mı yapacaksın gülüm?
<laughs>
Şuramıza kadar otun içinde.
Ne oldu? Bisküvi mi yiyeceksin?
Bitti. Tatlı bir şeyler olsun.
<laughs> İçim mi kayıldı?
Yersin kalkmış ama.
Hadi bize afiyet olsun dostlar.
Ne yapacağız?
Ve evet dostlar, bu bahçemizi bitirdik. Şimdi diğer bahçeye geçeceğiz. Bununla birlikte nar videosunda olduğu gibi limonda kaç kasa kaç yövmiye ya da nasıl bir çalışma mantığı kimsenin hakkını, hukukuna girmeden olur. Bu gibi konulardan birazdan bahsedeceğim. Ayrıca işte aklımdaki bazı düşünceleri sizinle paylaşacağım. O zaman hop diğer bahçeye geçelim. Tabii diğer bahçeye geçmeden önce yaptık? Ot topladık değil mi?
Evet. Çok güzel hardal otu.
Ot çağırım. Hardal otu evet, çok lezzetli.
Salatası oluyor, yemeği oluyor.
Burası da her yer hardal otu. Toplasak valla 100 kilo çıkar herhalde. <laughs> Ama şimdilik bu kadar yeter. Diğer bahçeye geçiyoruz şimdi. Hop, diğer bahçeye geldik. Gerçi toplayacağımız yer yan tarafta ama burada <laughs> güzel daha biber, patlıcan ve fasulyeler var dostlar. İlk defa gördüğüm bir fasulye çeşidini size de göstereyim dedim. Neredeydi onlar? Heh. Bakın mor fasulye. Ben ilk defa görüyorum. Bilmiyorum, illa görenleriniz bilenleriniz vardır. Normal. Mor fasulye. Dediğim gibi ilk defa görüyorum ben. <laughs> Dikkatimi çekti. Şurada hatta daha böyle belirginler. Şöyle gölge yapmadan göstereyim size de. Rengi çok güzel değil mi? Şimdi burada mandalina toplayacağız galiba. Mandalina mı toplayacağız, ne toplayacağız bilmiyorum ama <laughs> hadi bir girelim bakalım ne topluyormuşuz. Ha, mandalinaları sonra alacakmışız dostlar. <laughs> Biraz limon topladık. Şuradaki greyfurtları göstermek istedim size. Yani ölçü olsun diye elimi koyayım mesela yanına. Şuna bakın ha. Büyüklüğünü görüyor musunuz? Hani benim elimde küçük bir el değil. Ondan sonra şurada kabakları göstereyim. Ondan sonra güzel, keyifli bahçe, sevdim burayı. Orada portakallar, mandalinalar. Şurada da kabaklar var.
Her yere maşallah bir şey ekmişler ya. Çok güzel. Ve evet dostlar, yeni bir <laughs> gündeyiz. Limon yövmiyelerinden bahsedeceğim diyordum da şimdi mesela <laughs> hiç sistemli bir şey ilerlemiyor ki. Dün 3 tane farklı bahçe gezdik.
20 kasam çıktı.
25 kasa Bayram amca.
25 kasa 3 ağaçta.
Ha, 3 ağaçtan aynen. 3-3,5 arada böyle birkaç tanesinden aldığımız var. Evet, ne diyordum? İşte sistemli çalışma sadece işte ihracata gidecek düzenli bahçelerde olabiliyor. Evet, Dolunaycım da <laughs> bu pamuğu kucakladı.
Annesi bu aşağıdaki.
Evet, annesi de aşağıdaki. Dur gülüm, şu konuyu bir bağlayayım da <laughs> bağlayamıyorum bir türlü. <laughs> Neyse. İşte o yüzden kasa hesabıyla yövmiye hesaplaması yanlış bir sistem. Bakın mesela bugün ne topladık? İşte böyle nar topladık. Hem suluk hem sağlam. İşte limon topladık. Bir de onları seçtik, ayırdık. Çürüklerini, sağlamlarını güzel istifledik. Portakal topladık falan. Şimdi aynı gün içerisinde oluyor. Hangisinin ne hangisine göre yövmiye yazılması lazım. De artı zaten hani son 5-6 ayda iyice fiyatlar biliyorsunuz uçtu gitti. Ekmek 1 lirayken, yövmiye 100 lirayken ekmek 1 liraydı, 100 tane ekmek alınıyordu. Şu an yövmiye 200 lira, 40 tane ekmek alınıyor. Hani fiyatlar yükseliyor, yövmiyelerde hiç artış yok. Neyse, önümüzdeki bölümde bunu detaylıca anlatacağım dostlar. Hani bütün mantığı vesaire bu yaşadığımız tecrübelere dayanarak. O zaman bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.